Yolu açın, hasta var, yolu açın, çabuk. Kimse önümüze çıkmasın.
Oğlum Arda ne oluyor ya? Bugün Arda Arda geçen ikinci ambulans bu. Ne oluyor acaba?
Vallahi Rüzgar ya, ben de anlamadım, ne oluyor acaba? Birine bir şey mi oldu? Şehirde çok garip şeyler oluyor. Doktor bey acil yardım lazım. Asker bebek vuruldu.
Ne? Oğlum da mı vurulmuş?
Çabuk buraya getir onu. Çabuk çabuk, fazla kan kaybetmeden. Onu ameliyat etmeliyiz. Ameliyat masasını hazırlayın.
Doktor bey, asker bebek iyi mi?
Hiç merak etmeyin Kerem komiser, oğlunuz çok iyi olacak.
Kerem merak etme kardeşim, oğlunla da ilgileneceğiz. Sen bir iyileş de.
Evet Kerem, hiç merak etme. İkiniz de çok iyi olacaksınız.
Ne olur oğluma bir şey olmasın. Koş Rüzgar koş, ne oldu acaba? Babacım sizin burada ne işiniz var ya?
Oğlum asıl sizin ne işiniz var burada?
Size bir şey olmadı değil mi?
Yok baba, bize bir şey olmadı da bir sürü ambulans geçti, biz de merak ettik. Kerem komiser değil mi o? Kerem komiserim ne oldu sana? Hiç sorma Ardacığım, vuruldum, beni vurdular. İyi de Kerem komiseri kim niye vurdu seni?
Harbiden Kerem, seni niye vurdular? Bize hiç anlatmadın ha, biz de sormayı unuttuk.
Kerem niye vurdular seni? Niye? Çabuk anlat.
Arkadaşlar Kerem komiser ve asker bebek vuruldu. Onların iyileşmesini istiyorsanız lütfen kanala abone olup bildirimleri açın. Videoyu beğenip aşağıya yorumlara da Kerem komiserle asker bebek iyileşsin yazmayı unutmayın. Görüşürüz.
Ya şehre ilk taşındığımızda benim çok borcum vardı. Bir tane adam bütün borçlarımı kapadı. Ondan sonra onun için adam vurmaya başladım. Seri katilleri, hırsızları öldürttü bana. Ondan sonra siz ikinizi öldürmemi istedi. Ben de öldürmeyince ailemi vurmakla tehdit etti.
Ne? Bizi vurmanı mı istedi? Sen bizi vurmadığın için mi hastanelik oldun?
Vay be, bizden ne istiyormuş bu şerefsiz?
Hiçbir fikrim yok. Tek bildiğim sizi vurmamı istedi. Bense kabul etmedim. O yüzden bir keskin nişancıyla beni vurdurttu.
Allah Allah ya, ne oldu acaba? Niye vurmalarını istedi ki babalarımızı?
Arda, Rüzgar, sizden bir şey isteyebilir miyim?
Tabii ki Kerem komiserim ya, sana canımız feda, iste ne istiyorsan.
Aslı ve bebek polis şehir dışında saklanıyor. Onları bulur musunuz? Benim için korur musunuz onları?
Tabii ki Kerem komiserim ya, hiç merak etme, koruyacağız, vallahi koruyacağız.
Rüzgar oğlum gidin Kerem komiserin isteğini yerine getirin ama çok dikkat edin, anladın mı beni?
Tabii ki babacım ya. Aa, ben canımı yardımı buldum. Tabii ki dikkat edeceğim zaten.
Yürü Rüzgar, hadi gidelim. Sen de kimsin? Ne yapıyorsun ya burada?
Harbiden ya, ne bu duvara astıkları senin?
He, merhaba arkadaşlar, onlar kanala yorum atıp abone olanlar. Bakın göstereyim size de, bunlar kanala abone olup yorum atanlar. Videoyu beğenip abone olup bildirimleri açıyorlar. Ben de onları burada paylaşıyorum gördüğünüz gibi. Ya kardeşim deli misin nesin ya? Allah Allah. Koyun can derdinde kasap et.
Harbiden ya, yürü artık gidelim, manyak mıdır nedir ya?
Doğru, haklısınız, hastanede yapmamalıydım bunu ya. Arkadaşlar özür dilerim, bir daha hastanede sizi rahatsız etmem.
Planım tıkır tıkır işliyor. Kerem de oğlu da hastanede. Sırada bebek polis ve Aslı polis kaldı.
Anneciğim ya, asker bebek de vuruldu, ne yapacağız biz? Babam da asker polis de vuruldu, ben çok korkuyorum, çok özledim anne.
Biliyorum oğlum, ben de çok özledim ama yapabilecek bir şeyimiz yok ya bizi de vururlarsa. Ben anlamam anne, ben de gideceğim. Oğlum bir de seni kaybedemem.
Ha, buradalar işte ya Arda, koş koş gel, bulduk.
Neredesiniz siz ya? Sabahtan beri sizi arıyoruz ya.
Arda, Rüzgar ne oldu?
Bizi Kerem komiser yolladı ya. Sizi bulmamızı istedi.
Nasıl yani, Kerem iyi mi?
Yani biraz iyi de yani şimdi bir de şey vuruldu tabi, asker bebek vuruldu, onun durumu çok iyi değil.
Ne olur bize yardım edin, ben de Kerem'le oğlumu görmek istiyorum.
Hiç merak etme Aslı polis, hepsini halledeceğiz, tamam mı?
Ben de size yardım edeceğim.
Ama bebek polis şimdi babam bize uyanır kızar falan filan, olmaz ya, biz kendimiz hallederiz, siz kimi vuracağız onu söyleyin.
Hayır olmaz, ben de edeceğim. Evet bence de bebek polis de size yardım etsin.
Tamam ya, iyi madem gel bizde adamı göster bize, adamın tipini falan anlat, halledelim. Hadi yürü gidiyoruz.
Çok dikkat edin olur mu?
Şimdi size planımızı anlatıyorum, dinleyin beni, dikkatlice dinleyin, tamam mı?
Tamam Rüzgar, sıkıntı yok, sen anlat, biz her türlü uygularız.
Allah Allah ya, niye senin dediğini yapıyormuşuz?
Ya bebek polis bak şımarma, seni veririm o adama, babanı veya kardeşini vurduğu gibi seni de vurur, anladın mı?
Tamam ya, bir şey demedim, kızma hemen.
Arkadaşlar ilk olarak ne yapıyoruz biliyor musunuz? Zaten bebek polisi arıyor ya bu adam. Şimdi bebek polisi yürüyecek başına biraz. Adam onu görünce biz de Arda ile arkadan çıkacağız. Ağzını yüzünü kıracağız, vuracağız onu, tamam mı? Plan bu kadar basit.
Oğlum ben de bir şey söyleyeceğim sandım ya. O kadar meraklandırdım. Bu muydu yani planın?
Allah Allah, beğenmediysen kendin yap köfte.
Bence gayet mantıklı. Hadi yapalım.
O adam kesin hastanenin orada bebek polisi bekliyordur. Bence gidecek ve bebek polisi almaya çalışırken yakalayacağız onu. Planın bence tutacak Rüzgar ya.
Tabii tutacak oğlum, planı ben yapmadım mı?
Bebek polis merhaba, seni bekliyordum. Geleceğini de biliyordum.
Ailemi sen mi vurdun?
<laughs> Tabii ki ben vurdum. Başka kim vuracak seni sersem?
Hiç merak etme, sana gününü göstereceğim. Arda, Rüzgar yardım.
Kaçma, gel buraya hemen.
Oğlum Arda geliyorlar, hazırlıklı ol.
Hiç merak etme oğlum. Geldiği gibi ağzını yüzünü kıracağız onun.
Kaçma, gel buraya hemen gel. Siz de kimsiniz?
Onlar benim arkadaşlarım.
Senin ağzını yüzünü kıracak kişileriz biz.
Kerem komiser ve asker polisi dokundurtmayız oğlum.
Ha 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 ha, güldürmeyin oğlum beni. Benim işim onlarla çoktan bitti. Sırada arkanızdaki şu velet var.
Gel buraya seni salak.
Ha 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 ha, canımı yakabileceğinizi mi sanıyorsunuz?
Oğlum ne oluyor ya, adamı nasıl vurduk, hiçbir şey olmadı herife.
Oğlum harbiden Rüzgar, ben bir korkmaya başladım.
Sizi enayiler iki yumruğa öleceğimi mi düşündünüz?
Al o zaman.
Aa, Ne yaptın bana?
Bebek polis ne yaptın oğlum? Nereden buldun onu?
Kilotumda saklıyordum.
Oğlum baştan söylesene ya, çok korktum.
Doğru zamanı bekliyordum. Hadi gidelim. Babamı ve kardeşimi çok özledim. Dur bey, kardeşim ve babamın durumu nasıl?
Babanın durumu iyi. İstersen içeri girip görebilirsin ama yanındakiler gelemez. Burada oturmak zorundalar. Sadece aileyi alabilirim.
Kardeşim nasıl?
Kardeşin de iyi ama şu an uyuyor.
Allah Allah ya, biz niye giremiyoruz? Ne saçma iş ya.
Harbiden ha, hem o kadar kurtar bebek polisi hem de içeri almasınlar, Allah Allah.
Hadi oradan, dayak yiyecektiniz, sizi ben kurtardım.
Çocuklar gelin buraya oturun ya. Çocuk gitsin babasıyla konuşsun, Allah Allah.
Oğlum hoş geldin. Allah şükürler olsun iyisin.
Peki iyiyim babacığım, artık ailemizi tehdit eden birisi yok.
Ne, nasıl yani, ne oldu?
Arda ve Rüzgar çok işe yaramadı ama onu öldürdük.
Aferin size, ailemizi kurtardınız. Peki annen nerede, o nasıl?
Aa doğru, anneme söylemeyi unuttum.
Ben de iyiyim, ben de uyandım. Merak ettiğiniz için teşekkür ederim ya.
Oğlum Rüzgar ya, buradaki adamı da durduk yere kızmışız ya. Adam da güzel şeyler koymuş. Baksana bütün yorumları koymuş ya. Aboneleri de koymuş.
Evet Arda ya, biz de abone olup bildirimleri açıp yorum atalım da bizi de paylaşsın bari.
Harbiden ya, düşünsene burada ismimiz yorumumuz falan gözüküyor. Ulan ne ünlü oluruz.
Tabii oğlum, bir de abonemiz de artar zaten.
Adamlar içeride can çekişiyor. Bunlar ne diyor ya?